Var 3 tane alırım lan.
Arkadaşlar merhaba.
Arasana bir saat ne olsun?
Bugün Süperland oynuyoruz.
Arasana. Senin WhatsApp'ını almıştım ya.
Yarın.
Oyun olduğunu biliyor muyum? Ulan bizim bunu takmamıza gerek yok belki de ha. Senin oyunu zaten...
Ama
Abi o yeni şehri görmemişim ya.
zaten uyuyacağım gerçekten ya şimdi.
Böyle çekeceğim bir şey oldu.
Arkadaşlar bıktım bıktım.
Ben inşallah dua et de yüklesin. Bak yükledi oyunu. Bu yüklemiyordum.
Geldiniz. Bugün yeni muhteşem yeni Supraland oynuyoruz. Eski Supraland'ı hatırlıyorsunuz. Orada güç süpü vardı. Güç küpü vardı. Yanlış söyledim. Ama şimdi mavisini ve yeni karakterini oynuyoruz. Baştan oynuyoruz.
Hadi bakalım. Ama
Kardeşimle de aynı giyindik.
Kaan
Aya bas.
Şimdi ikinciye basalım. Yeni oyunu. Bizim yeni oyun.
Bu.
Aha, evet ona basacağız. Aferin. Sizler için biz bir daha oynayacağız. Biz biraz oynamıştık.
Evet. Evet, biraz oynamıştık. Ama sizler için tabii ki. Yeniden baştan başlıyoruz. Gerçekten bugün çok heyecanlıyım. Neden ama bilmiyorum ya.
Uyan tesisatçı.
Tamam. Tamam. Ne oldu?
Mavi tesisatçı işte buradasın. Roketi fırlatmak üzereyiz ve herkesin orada toplanması gerekiyor güvenlik için.
Tamam, geliyorum. Aa, ben çok kolay gelirim. Aa, gelemiyorum. Çok uykum vardı.
Oo, kim geliyor böyle? Kimmiş bu bakalım. Haberim yokmuş gibi çek. Öyle diyor.
Aa, şu şey hatırlıyor musun amca? Şunu, şu altındayken uçma metal şeyi.
Aa, metal şeyi var. Evet. Almıştık bizi.
Arkadaşlar oraya biz oynamıştık işte.
Evet. İnşallah oraya kadar geleceğiz. Size de göstereceğiz.
İnşallah halamız.
Bugün tarihi bir yolculuğa çıkıyorum. Cesaretimizi toplamalıyız ve o eve gitmeliyiz.
Hangi ev acaba? Oradaki işte.
Evet. Oo, uçuyor. Belki biz de uçuyoruz ileride ha. Uçan ayakkabısı var.
Evet.
Eyvah, patladı mı? Bir şey oldu ona.
Hayır, girdi içeri.
Ha, fırlatmaya 3, 2, 1.
2, 1, 0.
Öhüm, öhüm. Öyle diyor. E patlamıyor. Hikaye devam edemiyor diyor. Bunu çabuk tamir et. Sen, sana söylüyor. Bunu tamir et.
Tamir edelim tabii ki.
Bozuk vanayı değiştir. İlk görevimiz bu. Bozuk vanayı değiştirmek. Bu değil ki.
Şuraya gideceğiz, yok.
Hayır hayır hayır. Bak orada vana var ya mavi.
Ona. Evet. İşte tamam.
Şimdi değiştireceğim.
Şimdi.
Vanayı değiştirmemiz lazım. Vana bulacağız herhalde. Ha? Tamir aldı ha.
Evet, başkası oldu. Burada.
Ha bak orada bulduk.
12 seconds later.
Ne diyor?
Acemi tesisatçı roketin yakıtını doldurmayı unutuyor.
Tamam ya.
Gelişmeler yakında.
Alırız. Devre devre. Şurada bir şey var gibi. Ama yok. Şunu alalım. Sen bize ihtiyacın varsın.
Aa güzel. Tamir ettim majesteleri. Tebrikler güvenlik müfettişi.
Oraya bastı.
Şansın bol olsun oğlum.
Arkadaşlar ama gördüğünüz gibi bir fark var. Çocuk var ve çok kötü bir şey olacak.
Uçtu uçtu. Eyvah. Oğlum nereye gidiyor? Ben hiç buraları hatırlamıyorum.
Amca sen biliyor musun?
Vallahi unuttum ben, yalan yok.
Ben biliyorum.
Ben unuttum, hiç hatırlamıyorum. Bir saniye, bu ses de ne?
Bak çocuk kazıyor. Kaçın arkadaşlar, çocuk kız.
Kızıyor, kaçın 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 kaçın.
Lütfen herkes sakin olsun. Tesisatçı benimle gel. Lağıma gir ve her şeyin çalıştığından emin ol.
Tamam. Ah. Su basıyor. Elektrikler yok. Burada da bir şey yok. Git. Hayır. Kılıcımız yok ama biz bunu başarırız değil mi?
Üstüne çık.
Üstüne çıkamıyorum da amca.
Değil mi? Zıplama yok. Doğru.
Hayır. Şunu...
Tamam, mecburen oradan gideceksin o zaman. Sığınak açılmıyor. Elektrik yok. Tesisatçı geri gidip o vanaya giden bir yol bulman lazım.
Tamam.
Herkes sana bağlı. Bak kral bile sana bağlı.
Evet. Araştır. Aa bak.
Aferin aşkım be. Vallahi çok güzel kumanda kullanıyorsun maşallah. Herkes yapamaz yani.
Sen bilmiyor muydun? Unuttun mu?
Vallahi dükkanımda yer yarıldı. İçine girdi. Al bu yükseltmeyi ve bizi kurtar tesisatçı dostum. Çarpı 2 hız veriyormuş bu sana. Daha hızlı gidiyormuşsun.
Evet.
Artık daha hızlı gidebiliyorsun.
Ama burada çok yavaş olmamız lazım arkadaşlar.
Evet, değil mi? Yoksa düşeriz.
Yoksa arkadaşlar düşeriz ve çok kötü olur.
Ve düştü. <laughs>
Arkadaşlar kötü olmadı. <laughs> Allah ben nereye gidiyorum? Nereye arkadaşlar? Nereye sence? Hiçbir yere gitmeyeceğim. Biz bunu başaracağız değil mi amca?
Evet, evet.
Değil mi amca? Ödüm koptu. Ay. Bu sefer de başaracağım. Çok güzel gidiyoruz değil mi arkadaşlar? Değil mi amca?
Evet.
İşte benim gibi siz de böyle sakin olacak.
Aferin. Normalde arkadaşlar gerçekten buradan kontrolü zordur. Yani Reyhan gerçekten iyi güzel yapıyor yani. Herkesin harcı değil yani.
Arkadaşlar çok kötüyüm. Kötü değilim de.
Ama arkadaşlar.
Oo, nereye gittin böyle? Vay vay, aferin kız sana. Vallahi vallahi iyi buldun ha.
Amca sen hatırlamıyorum.
Nereden hatırlayacağım ben? <laughs> Ay.
Zaten arkadaşlar biz zaten bu taraftan gidiyorduk. Amcam hatırlamıyor. Ah! Şuradan bir yerleri bulacağım kaşıktan. Kaşığa gideceğim.
Ay arkanı dön, arkanı dön, arkanı dön. Ha, oradan çık.
Allah!
Değil mi? Oradan çıkmıyor musun? Arkanı dön. Yukarı bak. İşte oradan çıkacağım.
Heh. Tamamdır, buldum.
Yok, çıkmıyor mu?
Çıkamıyorum.
Çıkamıyor, tamam.
Ne yapacağım? Şu tarafları araştıracağım. Bu taraftan da bu tarafa gidiyoruz. Bu taraftan tam. Hayır. Nasıl buradan gidiyoruz? Ben hatırlamıyorum.
Karşıya atla. Tamam. Oo, nereye gittin böyle? Aa. Atlayabilecek misin oraya?
Başka çaremiz yok.
Haydi bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yes baby be! Helal be. Vallahi atladın ha.
Amca zaten biz buradan gidiyoruz. Bakar mısınız arkadaşlar ya şuna? Bana. Bana.
Wanna wanna. I wanna.
Ne diyor?
Ha, bahseder ama kıymetli kırmızı prensin bunu yapamazdı. Bahseder ama senin kıymetli prensin onu yapamazdı. Burası yıkılıyor. Herkes içeri. Haydi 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 haydi.
Tesisatçı sen de çabuk gel diyecektin.
Hop, biz aşağı düştü.
Çabuk gel. Ay. Macera şimdi başlıyor.
Hadi bak.
Bir videomuzun da sonuna geldik. Yarın inşallah oynarız. Görüşürüz.